Şaka gibi otobüs bekliyoruz. Halimize bak.
Ya Defne tamam gelir şimdi. Ha geldi işte hadi. Görüşürüz anne.
Bye.
İyi dersler.
Yetersiz bakiye.
Nasıl ya? Bir daha bassana.
Defne yetersiz bak iyi diyor işte. Tamam hadi inelim aşağı.
Yolculardan biri sizin yerinize bassın. Parasını verirsiniz.
Sağ ol abi biz inelim. Hadi Defne.
Anne! Anne! E akbilimiz bitmiş.
Hay Allah, bende de hiç bozuk kalmamış.
Ya bütün yok mu? Versene. Ay hiç para yok ki. Ne yapacağız biz? Nasıl gideceğiz şimdi okula?
Tamam Defne hadi yürüyerek gideriz. Tamam anne biz yürürüz.
Ya burada öleyim de çekmeyeyim şu fakirliği. Ya halimize bakın ya. Otobüse binecek paramız bile yok.
Af buyurun. Vallahi istemeden kulak misafiri oldum. Canım sizin durumunuz benden de beter. Olmaz öyle. Olmaz. Kız, sen al bakalım şunu sevabına. Ee, bir fakirin eğitim hayatına benim de katkım olsun. Çekinme, al. Al.
Ulan sok o parayı cebine senin ağzını burnunu kırarım ha.
Tamam, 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 tamam. Tamam Serkan, Serkan. Sen hangi cesaretle benim çocuklarıma yaklaşıyorsun? Ha? Defol, defol gözüm görmesin seni.
Lan siz de hem fakir hem nankörsünüz be. Bu adam bonkör kalbiyle iyilik olsun diye şey etti. Ben hususi minibüsümle gideceğiniz yere kadar bırakırdım ama sizin minibüse binecek paranız bile yok.
Lan yürü git lan.
<laughs> Ya, aman. Ne haliniz varsa görün be. Hadi.
Hadi pislik. Defne.
Tamam anne üzülme sen. Her şey düzelecek.
Ama anneciğim hadi sen de kardeşine yetiş, yalnız gitmesin.
Ay, ay ben geberdim yürümekten. Benim ders dinleyecek falan halim kalmadı.
Ya Defne yeter ya. Yol boyunca başımın etini yedin. Hadi yürü artık.
Ya halim yok diyorum.
Ne halin varsa gör.
Nasıl ya? O kadar yolu nasıl yürüyerek geldiniz ki siz?
E canım sağlıklı yaşam için falan değil herhalde. Paraları yok ki.
Yol paranız bile mi yok? O derece fakirsiniz yani.
Evet canım, o derece fakirler.
Ya biraz dikkat et hanım. Her gün bir şeyleri kırıp döküyorsun zaten. Bak yövmiyenden keserim haberin olur.
Ay kes! Ondan kes! Zaten üç kuruş para veriyorsun. Üniversite mezunuyum ben. Burada mecburiyetimden çalışıyorum.
Herkes mecburiyetten çalışıyor. Sen önce biraz hayatı öğren. Kapıya üniversite mezunu bulaşıkçı aranıyor diye yazsam en az yirmi kişi gelir. Beğenmiyorsan kapı orada.
Evet. Evet. Beğenmiyorum. İşinizi beğenmiyorum. Burada çalışmayı beğenmiyorum. İstifa ediyorum.